Beraber tense sorusu çözelim. Baktığımızda by the time the committee finally, işte fiilimiz ne olacakmış şıklara baktığımızda reach olacakmış. Çekmek withdrawn olacakmış. Yani bir karara ulaşmaktan bahsedeceğiz. Ondan sonra bak bu paydaşların, yani şirket elinde tutan hissedarların ne olduğunu, onların işte yatırımlarını çektiğinden bahsedeceğiz. By the time'ı görünce benim aklıma ne geliyor? Will have geliyor ya da past perfect geliyor daha çok. Baktığımızda bu işte şıklarda mesela <clears throat> iki tane will'i yan yana yazamam. Buraya geniş zaman yapardım. İşte çekene kadar bunlar çekmiş olacak. Yani pardon, karara ulaşana kadar çekmiş olacaklar yatırımlarını de, diyebilirdim ama ikisini will will diyemem onu. Biri geniş zaman, bir tanesi will have falan olur. Ee, geniş zamanda bir genelleme rutinden bahsetmiyoruz. Burada C şıkkı güzel. Bak past perfect, past ama yerleri yanlış değil mi? Çünkü ilk önce karara ulaş karara ulaşmadan onlar fikirlerini çekecekler ama burada karara ulaşmış oluyorlar daha önce. Ama bunun tam zıttı, yani C şıkkının tam zıttı Adana var, değil mi? Doğru cevabımız. Bunlar karara ulaşana kadar çoktan ne yapmışlar? Yatırımlarını işte hissedarlar, paydaşlar çekmişler diyoruz.